Talebesinin sorduğu sualde diyor ki ashab-ı kiram kelam denilen bu ilmi meşguliyet alanıyla meşgul olmadı. Onların müminliğini kemale erdiren, bundan uzak kaldıkları halde bir nakısa getirmeyen durum bizim için niye yeterli değil? Biz de uzak kalalım. Biz de bu alanlarla ilgilenmeyelim. Soruların peşine düşmeyelim. Bu kadar netameli, girif konulara girmeyelim. Ve sahabenin yaşadığı gibi düzgün yaşarız. Bu dünyadan göçer gideriz. İmam-ı Azam Ebu Hanife buna şöyle cevap veriyor. Diyor ki ashab kılıcı olan fakat düşmanı olmayan savaşçılardı. Fakat biz bugün düşmanı olan insanlarız. Yani karşımızda birisi bizim dinimize karşı taarruzda bulunuyor.
Evet.
Bizim dinimizin, gittiğimiz yolun batıl olduğunu, yanlış olduğunu, bidat olduğunu, sapkınlık olduğunu iddia ediyor. Dolayısıyla biz artık kınında taşıdığımız o kılıcı çıkartmak, savurmak, kendimizi müdafaa etmek zorundayız. Dolayısıyla hani akide seviyesinden, yani sadece nasları telaffuz eden, Allah Teala böyle buyurdu, Hazreti Peygamber böyle buyurdu demek mesabesinden bir adım sonraya geçip çünkü şöyle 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 böyle böyle gibi bir kısım izahatlarla insanların sorularına mukni, tatmin edici cevaplar verecek arka plana ihtiyaç olduğunu ifade etmiş oldu.